Sibel'cim nasılsın?
Teşekkür ederim Derya Hanım.
İyi misin? Çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim siz de.
Sibel'in de bugün Sibel'li fikirleri var. Çok güzel fikirler var. Sakın kaçırmayın. Ne yapıyorsun bugün?
Evet, bugün tamamen çocuklarımız için menümüz Derya Hanım.
Evet.
Bir ev yapımı kraker yapacağız.
Tamam.
Bir de baykuş kurabiye yapacağız.
Hı.
Ev yapımı krakerimiz için bütün malzemelerimizi blenderımızın içerisine koyacağız. Biz arada onu bir blenderdan çevireceğiz. İsterseniz ben ölçüleri vereyim, malzemeleri söyleyeyim.
Malzemeleri söyleyelim. Evet.
Kaşar peynir rendemiz var. 1,5 su bardağı kadar unumuz var. 225 gram kadar tereyağımız, 2 çorba kaşığı soğuk suyumuz, biraz da tuzumuz var. Bunların hepsini, unun hepsini birden eklemiyoruz yalnız. Onun bir kısmıyla hepsini blenderdan geçiriyoruz. Daha sonra elimize alıp kalan undan kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar bir hamur elde ediyoruz.
Tamam.
Ondan sonra açacağız. Açma safhasını göstereceğiz. Bu esnada biz bu krakerimiz için kalıplarımızı hazırlayacağız.
Şeyden mi hazırladık bunları?
Teneke, evet, lerin teneke kutusundan.
Gazlı içecek kutularının şeylerinden hazırladık.
Hı hı.
Yani kendimiz evde kalıbımızı yapıyoruz.
Evet, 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 evet. <laughs> Teneke kutunun üstünü ve altını makasla çok kolay kesiliyor.
Aa, yani
Bir delik açmamız yeterli.
evet.
Ondan sonra cetvelle, biz şimdi marka şey olmasın diye ben önceden kesmek zorunda kaldım. Cetvelle şu genişlikte dar uzun şeritler kesiyoruz. Daha sonra badem şekli, ha şöyle, evet.
Evet. Arkadan gösterelim. Şöyle yapalım. Bakın böyle şeritler kestik. Evet.
Daha sonra bunu kullanarak badem şekli verebiliriz. Burada görüldüğü gibi şöyle kıvıracağız onu.
Hı hı.
Daha sonra buradan bir bantla yapıştırıp keseceğiz.
Aa, süpersin.
Böylelikle bademimiz olmuş olacak. Balık için de önce bir şurayı yuvarlıyorum. Bu burun kısmı. Şuralardan da kıvırıp tekrar bantlayarak balık şeklimiz oluşmuş oluyor.
Ha, balık kraker yapıyoruz.
Evet.
Süper güzelmiş.
Evet. Ben markam olur diye <laughs> tereddüt ettim.
Yok yok. Evet.
<laughs> Burada bantımız var.
<laughs> Çok demeyelim gene de, ne olmaz ne olmaz.
Evet. <laughs> Tamam. Sonra böyle gördüğünüz gibi bantlayınca bunu kullanacağız. Çocuklar çok seviyorlar bunu yapmayı. Hamuru açtıktan sonra göstereceğim.
Şimdi bu aşamayı görelim.
Tabii göstereceğim.
Hamurunu karıştır sen.
Tamam.
Sonra ne yapacaktık Sibel?
Daha sonra da baykuş kurabiye yapacağız.
Kolay mı?
Çok kolay, yine çocuklarla yapabileceğimiz bir şey. Bademli bir hamur hazırlayacağız. İsterseniz onu da malzemelerin buna şekil verirken onu da gösterelim isterseniz.
Evet, gerçekten çocuklara çok fazla bizim program dışında <laughs> program seyrettirmeyin. Yani çok fazla çocuk programında olsa seyrettirmeyin. Birlikte vakit geçirin. Şu kurabiyeyi yapmak o kadar önemli ki.
Evet, evet. Bir de kalıpla birlikte çok zevk alıyorlar.
Sabahleyin sevgili Deniz Akkaya ile karşılaştım kuaförde. Yanında dünyalar tatlısı Ayşe vardı. Anneyle şeye gideceklermiş. Pasta böyle süslemesi yapmaya gideceklermiş.
Kursları var. Evet. Kurabiye kursları.
Kurabiye kurslarına, onu anlatıyorlardı heyecanla. Gerçekten çocuklar böyle şeyleri çok severler.
Evet, 15 tatilde özellikle.
Bizim çocuklar da bayılırdı el işi bir şey yapmaya, onlarla uğraşmaya. Ben de uğraşırdım yani, severim de.
Evet.
Ver bana çocuk zaten, unut, git uğraşayım ben saatlerce. Kendi çocuğum ve başka çocuklar da dahil olmak üzere. Çok severim ve çok önemserim. Yani çocukların bir şeyler ne yaptığının hiçbir önemi yok. Hiçbir nasıl yaptığının da önemi yok. Ben yapsın, beraber vakit geçirmek, onu sıkmak, bükmek, işte böyle bir şeyle hamuru kesmek, bu çok önemli bir şey. Çok çok önemli. İleride çok faydasını görürsünüz. Genç annelere söylüyorum, hani onlar, gerçi çok genç anneler çok dikkatli. Çok çok dikkatliler.
Evet.
Güzel şeyler yapıyorlar.
Yeni nesil öyle. Evet.
Pek çok anne. Ben de söylüyorum işte öyle. <laughs> Evet. Hamurunu yaptık.
Hamurumuzu hazırladık.
Dinlendiriyor muyuz bu hamuru?
Aslında bir saat buzdolabında dinlendirilmesi gerekiyor ama bizim burada vaktimiz olmadığı için biz hamurumuzu açtık ama ben açma yöntemiyle tam tepsinin içi kadar bir kare yağlı kağıt kesiyorum.
Tamam.
Ne fazla ne eksik ki taşma yapmasın diye. Gördüğünüz gibi yapı marketlerde bu kalınlıklarda ister yarım santim ister bir santim kurabiyelerini veya tuzlu hamurlarını ne kalınlıkta yapmak istiyorlarsa böyle çıtalar alabilirler. Ben bu şekilde daha bana pratik geliyor.
Hı.
Burada bu şekilde merdane bu kenarlara gelecek şekilde açıyorum.
Bu çok iyi fikirden bahsediyorsun şu anda.
Her tarafı aynı kalınlıkta olmuş oluyor.
Yani buraya bir çıta koyuyoruz ki merdane ile açtığımızda hepsi aynı seviye.
Bir yer kalın, bir yer ince olmasın diye.
Ben çok güzel bir şey öğrendim.
Bir de yağlı kağıt koyarsak merdanemize bulaşmamış olur. Hani merdaneyle böyle açarken genelde kurabiye hamurları hep böyle yapışır ve tırtık tırtık olur.
Ya Sibel, sen nasıl bir şeysin?
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Ne tatlısın, ne şekersin.
Sağ olun. İki yağlı kağıt arasında açtıktan sonra bunu bu şekilde kaldırıyoruz. Bunu ben tekrardan kullanacağım.
Evet.
Daha sonra kalıpla kestikten sonra,
Gazlı içecek şeyle.
evet.
Ay çocuklar gerçekten buna bayılırlar.
Hatta ben şunu badem şeklinde yaptıktan sonra ortasına da bir çizgi yapıyorum. Bir bıçakla. Şu şekilde çıkarayım. Şuraya da bir bıçakla çizgi yaparsak, şuradan ben hemen bir onu unuttum.
Yani ister badem şeklinde yapıyoruz, ister balık şeklinde.
Şöyle kaşıkla da yapabiliriz. Şu şekilde. Bu badem şeklini almış olacak. Bunların hepsini yaptıktan sonra Derya Hanım hiç tepsiden kaldırmamıza da gerek kalmıyor. Bu ara boşlukları aldığımız zaman tepsimize hazır. Bunu böylece alıp tepsiye yerleştiriyoruz.
Şimdi daha iyi anlaşıldı. Reklam dönüşü bu hamurun ölçülerini bir kere daha verelim.
Tamam.
Teneke kutuları keserek yaptık kalıplarını, küçük balıklar yaptık ki öyle balık,
Arzu ederlerse ben yine de getirdim. Hani böyle ufak kalıplarda kullanabilirler.
yani ya böyle şeyler var zaten bunlar ama şu küçük balık bu kadar küçüğü yok çünkü.
Tabii. Hani evet bu tam yok, yok, yok. Ben <laughs> teşekkür ediyorum.
Olaysın. Şunu göstere göstere reklama gitmek istiyorum. Şunu ikisini koysana şöyle elime.
Şöyle.
Bakın bir tanesi badem, bir tanesi de gazlı içecek kutusundan.
Yuvarlak da yapabilirler.
Sibel'cim,
Evet Derya Hanım, buyurun.
ne oldu, balıklar gitti mi fırına?
Evet, fırındalar Derya Hanım.
Peki üstüne hiçbir şey falan sürülmüyor mu?
Hayır hayır, hiçbir şey sürünmüyor Derya Hanım.
Şimdi Sibel, yeni bir şeye geçmeden önce o balıkların hamurunu bize bir kere daha söyle.
Efendim. Tamam.
Listesini de verelim arkadaşlar, kolaydaysa lütfen.
Hı hı.
Kaşar peyniri rendemiz var. 225 gram kadar. Biz yaklaşık olarak tereyağı koyduk içerisine. Yine o da 200 gram kadar. 1,5 su bardağı unumuz var. Tuzumuz var. Bu kadar aklımda kaldığı kadarıyla. Başka bir şey kullanmadık içerisine.
Bugün bloğunda bu şey var mı?
Zaten önceden vardı ama link verdim ben bugün programa çıkacağımı ve bu tarifi yapacağımı verdim.
Evet Ece, ne olur birazdan Sibel Yalçın'ın bloğunun adresini verelim.
Hı hı.
Ziyaret edin. Esaslı güzel şeyler var. Yani bizim Türk mutfağı dediğimiz şey var.
Hamurunu blenderdan geçirdik. İlk etapta unun hepsini koymadım, yarısını koydum. Kaşar peynirini koydum. İçerisine tuzunu ekledik, tereyağını ekledik. Onları bir blenderdan geçirdik. Daha sonra kalan unla kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Ve iki tane yağlı kağıt arasında açtık, şekillerini verdik.
Çıta koydu kenarına.
Evet.
Yani o çok iyi bir fikir. İki tane çıta.
Hı.
O çıtalar mutfak için alın bir yapı marketten ya da eşinize söyleyin.
Hı. İstediğiniz kalınlıklarda var zaten.
İki tane çıta istiyorum şöyle. Kaç santim istiyorsanız hamuru.
Evet, evet, evet.
<clears throat> Eşler çıta bulma konusunda çok iyidir. Bulurlar, alırlar, getirirler. Severler marifetli hanımları. Evet.
Evet, diğer baykuş kurabiyemize geçiyoruz.
<laughs> Şimdi baykuş kurabiyeyi anlat bize, ne var?
Evet. Kurabiyemizin hamuru için 250 gram margarinimizi bir su bardağı pudra şekeriyle önce iyice ben yedireceğim.
Evet.
Yedirdikten sonra 2 tane yumurta sarısı, yarım su bardağı kadar toz badem, bir paket vanilya, 2 kaşık nişasta, bir çimdik tuz ekleyeceğim. Daha sonra un. İlk etapta 3 su bardağı unla başlayacağız. Kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar bir hamur elde edeceğiz.
Bir şey soracağım. Bu toz bademi bugünlerde şeflerimiz çok kullanıyorlar. Bu kolay bulunan bir şey mi? Ece, toz badem kolay bulunuyor mu?
Evet.
Toz badem.
Marketlerde var.
Marketlerde var mı? Tamam.
Ama şey değil yani, blenderdan da geçirerek hanımlar yapabilirler. Kabuklu bademi sıcak suda bekletip kabuklarını ayırdıktan sonra blender, tabii blenderdan da toz haline getirebilirler.
Çekebilirler. Evet. Çünkü bazılarına melmeketten badem geliyor. Çok da güzel bademler.
Tabii o şekilde de yapabilirler. Yine hamurumuz hazır olduğu zaman biraz önce gösterdiğim gibi iki tane yağlı kağıt arasında açacağım. Bardakla keseceğim hepsini. Daha sonra nasıl baykuş şekli verdiğimi göstereceğim.
Evet. Ay, balıktan kurabiye. Ne bunun adı? Demiyorum işte.
Kraker, kraker.
Heh, demeyelim.
Yalnızca kraker.
İkisini birleşik söylemeyelim. Evet. Çok güzel oldu. Olay güzel. Şuna bakın, ne güzel işte. Çocuklara koyun, atıştırmalık böyle yesinler. Şimdi baykuş kurabiyeyi demin hamurunu yaptık.
Evet.
Pudra şekeriyle
Evet. Yağı önce iyice yoğurduk.
yoğurdun yağı.
Daha sonra toz badem, yumurta sarısı, nişasta, un ve vanilyayı ekleyip bir çimdik de tuz attık içerisine.
Tamam.
Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Yine tepsimizin ebatında bir yağlı kağıt kestik. İki tane yağlı kağıt arasında hamurumuzu açtık.
Çıtalı mı çıtasız mı?
Şunları şu tarafa alabilir miyiz?
Çıtalı, tabii çıtalı olarak bunları tekrardan yapacağız.
Ha. Ha. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de
Şimdi ben şöyle küçük bir kapak krema torbası ucunu ben kullandım.
kapak bir şey. Tamam.
Bunlardan gözlerini yapacağız. Ben bir iki tane hemen size pardon, gözünü yapmadan önce şöyle tam orta yerinden şöyle bir delik açıyoruz.
Hı. Ay çok şeker.
Buna böyle baykuşumuzun gözü yapacağız.
Evet.
Şuradan bir tane daha. Bunların içerisine çikolata eritip onu da kullanabilirler. Veyahut da bizim kullanacağımız gibi bu şekilde.
Onlar eriyecek, orada kalacak değil mi?
Evet, damla çikolata da kullanabilirler. Burnumuzu <clears throat> bütün kabuklu bademle yapıyoruz. Bu şekilde de ayaklarımızı yapıyoruz Derya Hanım. Bu kadar.
Ay bir dakika. Hemen şöyle kameraya doğru çekiyorum, getiriyorum. Ay nefis oldu, nefis Sibel. Sen bu kurabiyeyi yapmalısın. Sibel çok baykuş sever. Ben de severim.
Benim de kızım çok sever.
Nefis, nefis oldu. Bilge baykuş.
Evet.
Baykuşa uğursuz derler ama ben hiç öyle bir şeye inanmıyorum.
Biz de evimizde hep vardır.
Hep vardır. Ayrıca da kimileri de çok uğurlu olduğunu söylerler.
Tabii dış ülke, yabancı ülkelerde çok uğurluk kabul ediliyor.
Uğurlu, çok bilge baykuş, evet.
Hı hı. Evet.
Harika. Çok basit ve kolay değil mi? İki tane hamur, birini büyük kesiyorsunuz, birini çay bardağıyla, birini bir ilaç kapağı, şey kapağı, evdeki bulunan herhangi bir kapakla kesiyorsunuz.
Evet. Tabii tabii olur. Veya biraz önce yaptığımız gibi de yapabilirler. Hani biz nasıl su şişesi kapağı da daha kolay olur.
Su şişesi kapağıyla da kesersiniz.
Veya biraz önce bizim teneke şeyle yaptığımız gibi de kendilerine kalıp hazırlayabilirler evde hiçbir şey bulamazlarsa.
Evet. Sibel çok güzelmiş. Oldu mu baykuşlar?
Biraz daha pişmesi gerekiyor Derya Hanım.
Biraz daha pişiyor. Bir görsün arkadaşlar ve ondan sonra bugünü de sonlandıralım. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar görüyorlar şimdi baykuşları. Bir tık daha pişecek.
Ay çok güzel oldular.
Ay çok güzel oluyor. Yaşasın.
5 dakikası daha var.
Ellerine sağlık.